Merak etmeyin İsmail Bey, ben böyle şeylere alışkınım. Ben hallederim.
Tamam da Canan Hanım, nasıl biliyorsun öyle edersin.
Ya olamaz ya, olamaz ya, olamaz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mahvolduk ya, mahvolduk. Of!
Tolga ne oluyor?
Ne oluyor? Hazır betoncular işi bıraktılar.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Öyle yani. Sizi mahvederim dedim, mahkemelerde sürünürsünüz dedim.
Ee, onlar ne yaptılar?
Elinden geleni ardına koyma dedi. Bir de küfretti, telefonu kapattı.
Yani çalışmıyorlar mı şu anda?
Çalışmıyorlar Canan Hanım, bıraktılar.
Ah, ah, ah. Ama nasıl olur, onların çay molası bile vermemeleri lazım. Hemen avukatlar devreye girsin. Acil bir şeyler yapmamız lazım.
Vallahi şimdi mahkemeye versek iki yıldan önce sonuç alamayız.
Ay.
Ya Canan Hanım, bizim bu binaları bu ay sonu teslim etmemiz lazım İsmail Bey.
Uf, dünyanın tazminatını öderiz. Ee, ne yapacağız İsmail Bey?
Ee, vallahi Canan Hanım, ben bu işlerden pek anlamam.
Ay olamaz. Olamaz, olamaz Tolga, böyle bir şey olamaz. Bizim sözleşmemiz yok mu bunlarla?
Olmaz olur mu Canan Hanım? Hepsiyle tek tek ayrı ayrı sözleşmemiz var. Ama ne yapabiliriz? İşi bıraktı adamlar. Şantiye durdu.
Binaları zamanında teslim edemezsek çok büyük bir prestij kaybı olur. Ne sen kalırsın bu şirkette ne ben kalırım Tolga. Ne yapacağız şimdi?
Haklısınız. Kesin görevden alırlar bizi. Of. Ya ama ben onların sözleşmelerini daha önce incelemiştim. Bakın hepsini süründüreceğim, perişan edeceğim onları. Görecek onlar.
Ya onlar perişan olacak. Bize ne olacak? Binaların teslim tarihi geldi. Ay tam bir rezalet. Uf.
Ne oldu?
Betoncular ve sıvacılar işi bıraktı.
İşim bıraktı.
Evet.
Bizim çocuklar.
Evet.
Alo. Ay kişi. Nasılsa? <laughs> İyiyim, iyiyim. Ay Sabutay. Oğlan ne yaptı? Evlendirip sen? Aha. Sen de keftarladın. Ay keftar kişi. <laughs> Yok, gidememişim. Elə özləmişəm ki, gölə girməyi özləmişəm, sabahları silkməyi özləmişəm, içli kətəyi özləmişəm, bozbaşı özləmişəm. Hə, əşkili piloyu özləmişəm əsas. Hə, bak ne diyeceğim. Burada deyirlər ki, Sabutay işi bırakıp. Yok deyirəm, hə, bırakmaz. Deyirlər ki, bıraktı. Bıy.
Yok oğlum, sen git başla. Sen git başla, sonra gel benimle konuş. Senin paran bendedir. He vallah, İmam Hüseyin hakkı he. Yok sen git başla. Ben, ben geleceğim. Ben gelirim. De, tamam. Ay keftar kişi. Ay kişi. <laughs> De haydi. Haydi, haydi, haydi. Az danış.
Ee, ne oldu?
Bir şey olmadı, başlayacaklar.
Şaka. <laughs>
Yo. Ya beni çağırdınız buraya, ne güzel mutfak ölçülerini veriyordum.
Yanlış anlaşma. Değil mi? Değil mi Tolga? Ya, yanlış, yanlış anlaşma.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.